Arkadaşlar, Adem beni tehdit ediyor. Bir dakikalık durdurun. Arkadaşlar kanala olun. Adem sanki çok meraklıysan kanalıma abone olma. Olma. Karışma benim YouTube kanalıma. Kanalıma. YouTube kanalıma karışma. Ben sana karışıyor muyum? YouTube çek falan çek. TikTok çek. Benim TikTok'um var. Instagram'ım var. YouTube'um bile var. Sen sen nesin? Çok bilmiş. Çok bilmiş. Ben küfür etmiyorum. Vallahi ben yorumlara yaz Adem. Ben de senin yorumuna kaldırırım. Adem Keleş. Hatta Instagram'dan bir koyun çektim. Koyunlar kadar be koyunlar kadar beynin yok. Koyun bile iyi senden. Ha ha ha. Benimle uğraşmayacaktınız. Uğraşırsanız aa böyle olur. Aa böyle olur. Aa şu koyunlar gibi Adem'in beyni yok arkadaşlar. Arkadaşlar. Bana iftira atıyor. Aa iftira atıyor. Söylemeyeyim sonra birileri diyor beni şaka yapıyorlar, beni rezil ederler. Senin YouTube kanalın var. Benim YouTube kanalım. YouTube kanalın yoksa o zaman izinsiz fotoğraflar çekiyor. Yok birine aşıksın falan diyor. Sana ne benim özel hayatımdan? Ben kimseyi sevmiyorum ki. Arkadaşım olarak seviyorum. Diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar anlayın. Sizler kanala abone olmayı, açmayı unutmayın. Like atın, abone olmayı unutmayın. Mükemmel bir like istiyorum sizden. Adem'i bir geçelim. Arkadaş, madem madem benim YouTube'dan Eyüp izleyebilir. Eyüp Eyüp. Küçücük Eyüp. Severim onu. Ama Adem tipsiz zaten. Adem adam değil ya. Adam değil. Kudurmuş ya. Kudurmuş. Deliler gibi kudurmuş. Adem. Ben son uyarım. Benim YouTube kanalımdan karışmayacaksın. Beni kanalına şikayet etmiş. Çeke, çekemezsin ki. Sen beni çeksen çeksen yapamazsın. Instagram'da. Bu koyunlar kadarınız yoksun. Kodun, koyunlar kadar yoksunuz. Bir de geliyor ben taş alıyorsun, sopa alıyorsun, dövüyor. Niye? Niye kollarınla yapmıyorsun? Sana, ben sana öyle bir yumruk atarım ki. Sen ana Anne diye koşarsın eve. Benim evime gelme bir daha. Benim evime gelirsen seni var ya yedim bu. Vallahi senin var ya. Ne yapsam seninle uğraşırım sabah akşam. Öyle bir felaketin olurum ki. Benim uğraşanlarım uğraşın hadi bakalım. Ben onu, benim tersim pistir. Herkes bilir. Herkes bilir. Puh. Tükürmedim arkadaşlar. Tükürük bu. Tükürükü tuttum. Sen kimsin? Sen kimsin lan? Lan sen kimsin? Et hadi bakalım. Ne diyorsan et. İki ayda ya dört ay geçer ki çabuktan. Bak Adem. Bak adam ol. Bir, benim uğraşken ki yandın. Ben ben seni var ya YouTube kanalıma şikayet et. Ben seni de ben de seni şikayet ederim. Vallahi ederim, billahi ederim. Derim ki çok kudurmuş, deli hastanesi biri arar. Like atın, abone olun. Abone olun. Adem bir like, bir like. Adem'in, Adem'in tokat olsun. Tokat. Benim YouTube kanalımdan sana ne? Benim YouTube plaket alırsam alırım. YouTube'a çekerim. He, bir de küfür ediyormuşum YouTube'dan. Ulan bir tane ettim yanlışlıkla. Ağzımdan kaçırdım ya. Kusura bakmayın arkadaşlar yine. Ağzımdan kaçırdım. Ben küfür, ben be. Neydi onun? Bir YouTuber vardı. Berke Kalfa falan falan. Bazı YouTuber'lar öyle diyor. Onlar gibi miyim küfür ediyorum? Allah Allah. Arkadaş. Şunu ben şuraya bir sokayım. Durun. Aa, benim uğraşırken yanlış felaketin oldu. Adem. Hadi bakalım. Et. Et hadi şikayet. Et et. Ben de sana deli. Deliler. Sana herkes inanır mı sanıyor? Sen insanları iftira atıyorsun. İftira iftira. Yok sen arkadaşım olarak seviyorsun. Sana ne lan ben kimi sevdiğimi sevmediğimi. Arkadaşım olarak seviyorum herkesi. Adem seni hiç sevmedim, tipini de sevmişsin. Bir de yemin ediyor ya. Bir de vallahi diyor, bir de Kur'an diyor. He ben senin fotoğraf çekerim, TikTok'a yayınlarım. Oradan da şeye ya, Instagram'a, oradan da bu YouTube'a. Anladın? Adam olun. Bak benim gibi iyi bir insan.
Yoksa ne yapayım? YouTube. Sizi seviyorum. Mehmet Ali seviyorum. Erdoğan'ı seviyorum. Severim. Ha, fe- şey göstermem de. Ben ayırmam. Beyza'yı, Şahin'i, Çınar'ı. Çınar'ı sevmiyorum. Şahin'i de sevmiyorum pardon. <laughs> Adam or Adem. Eyüp'ü severim ama seni sevmiyorum. Bak. Benim dersim öyle falandır ki. Amca geldi. Ne diyordum? Ha, Adem. Adem. Et hadi. Beni şikayet et. Edersen et. Umurumda değil. Umurumda değil. Beni sevmeyenler kaldırsın. Yuh, beni sevmeyene abone olmasın, like atmasın. İstemiyorsanız da atmayın. Sizi ben zorlamıyorum kimseyi. Ben zorla ya like atın, abone yorumları açın diyorum. Sadece. İster yapar ister yapmayan. Arkadaşlar. YouTube kanalım sana mı düşmüş? TikTok'um sana mı düşmüş? Instagram'ım sana mı düşmüş? Aa, bu üçünden sana mı düşmüş? Bak bu şu kedi bile senden akıllı. Adem. Hadi kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bye.